Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Herhalde arkadaşlar bizim kış falan daha başlamadı. Yazdan da çıkamadık. Havalar gene cayır cayır yanıyor. Güya nereden baksan Ekim'e geldik değil mi biz? Ekim'e geldik yani. Havalar hala sıcak arkadaşlar. Çocuklar da yanıyorlar. Ben de bugün de uzun zamandır beklediğiniz o videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır benden sürekli ziyafet videosu, ziyafet videosu diyordunuz. Şimdi neye sinirlendi kızım? Onlara mı kızıyor? Benim kızımı sinirlendirmesinler bakayım Jegi'yi. Zor tutuyorum bak kızımı, hepinizi döver bak, tamam gece. Bugün sonunda o ziyafeti yapacağım arkadaşlar. Bugün tabii videomuzun bir sponsoru var. Gece de nasıl şımarıyor gece. İyice görü babası bu işini. Güzel kızım benim. Dur Tesla fazla yanaşma oğlum. Bir dakika Apollo. Apollo'yla Zara'da az önce buraya mama döktüm. Onu paylaşamıyorlar oğlum, kavga etmeyin siz kardeşsiniz tamam Apollo'm. Apollo yalnız arkadaşlar bak. Apollo'yu gösteriyorsun değil mi? Çok sert olmaya başladı maşallah, bunlar biliyorsunuz daha yeni bir yaşına girdi. Köpeklerin karakterlerinin oturması 2 yaşını buluyor. Eski halinden eser yok. İyice özgüvenli, Tesla'yı bastırıyor, ona gider yapıyor, buna gider yapıyor. Maşallah benim oğlum iyice özgüvenli olmaya başladı. Bugün bu videomuzun sponsoru Walter Baba nerede? Hah gel gel Walter'ımı göster gel. Arkadaşlar Walter Baba'nın sahibi Canan Hanım. Buradan Canan Hanım'a çok teşekkür ediyorum çocuklara. Çok güzel mamaları gönderdi. Barf mamaları gönderdi. Biriniz et gönderdi. Birazdan göstereceğim size. Hatta dün çocuklara bir bölümünü verdim. Onunla besledim. Çocuklar bayıla bayıla yediler. Dedi ki evlatların hepsine dedi benden bir ziyafet yap. Çocuklar her gün dedi kuru mamadan sıkılmıştır. Onlara dedi güzel bir et ziyafeti çektireyim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisine bereket. Rabbim birine bin katsın inşallah arkadaşlar. Yalnız Apollo'yu da bir göstersene bak. Apollo. Oğlum kavga etmeyin. Şöyle paylaşamamazlık yapmayın. Duydun? Walter. Bugün anne güzel ziyafet çektirdi oğlum. He? Hazırlayalım mı yemeği? Ne aslanım? Bak bir de Walter'ın bir huyu var. İyi izleyin bak şimdi bak. Abi yapsana oğlum, rezil etme bizi. Millete deli dedirteceğim bana. Normalde ben şöyle geçen doğumhanede bir uludum arkadaşlar, tamam mı? Parım ne yapıyor? Arada öyle uluyorum ben. <laughs> Köpeklere. Hepsi yanıma toplansınlar. Lan bir ulumaya başladım. Bizim Walter da ulumaya başladı. Sonra sahibine video gönderdim Canan Hanım'a. Sen dedi onu dedi nasıl keşfettin dedi. Nasıl buldun sen onu dedi. O da dedim doğumhanede dedim uluyordum. <laughs> Sonra dedim o da ulumaya başladı. Ne alaka, niye uluyordun ki dedi. Aramızda öyle komik bir muhabbet dendi. Ona da buradan selam olsun. Orada keşfettim, çok komik bir köpek. Geçen Instagram'da paylaşmıştım. Belki bu videoyu da koyarım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ben kuru mama döktüm. Yaklaşık burada arkadaşlar şu anda 2 çuval kuru mamamız var. 30 kiloya tekabül ediyor.
Şimdi bunun içine de etleri koyacağız. Şu etleri bir görün. Daha önce ben hiç barf vermemiştim. Bir dün verdim çocuklara. Yaklaşık 30 kilo barf gönderdi bize. Bir de bir sürü kuru mamalar gönderdi. Kuru mamalarla da ayrı video çekeceğim. Böyle salam gibi çok güzel bir şey. Köpekler bayılarak yediler. Gelin onu da bir göstereyim. Buraya ayırmıştım. Tyson baba. Acıktın mı oğlum? Arjantin'in öz evladı. Söyle bakayım be. Şu videoyu da aşağıdan ufandan bir beğeni atın de. Yorumlara emoji memoji bir şey sallayın de. Yorumsuz bırakmayın bizi de. Tamam aslanım. O şimdi biliyor ya yemek vereceğimi. Nasıl bak kasa geldi. Ne diyor oğlum onlar? Kim oğlumu sinirlendiren? Kim benim oğlumu sinirlendi? Kim? Umurumda değil. Sen diyor yemeği ver. Baba çok konuşma diyor bana. Dur. Şimdi arkadaşlar. Şöyle gelin bakayım yanıma. Şimdi bakın. Burada <coughs> ya da ben size şöyle göstereyim. Dur. Dur şimdi bu çocuklar bunu gördükleri zaman deliriyorlar. Bu şekilde arkadaşlar barflarımız var. Bunlar et. Barf nedir diye sorarsanız böyle köpeklere yarayacak tüm ürünleri, sebzeler, etler, bunları kıyma makinesine bir şekilde kalıba verip kıyma haline getiriyorlar. Çocuklar da bunu bayılarak yiyorlar. Ben dün biraz verdim. Yaklaşık dün herhalde 10-12 kilo yakın verdim. Mamalarına karıştırdım. Bugün de aynı şekilde yapacağım. Dün video çekememiştim. Bugüne nasipmiş. Bu arada firma reklamı falan değil. Herhangi bir sponsorluk falan değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Canan Hanım araştırmış, bulmuş. Kuru mama yerine bunu almış. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi de yapmış bence. Hep kuru mama sıkıldılar. Bak şunları tipi çeksene bak. Gençler acıktınız mı bakayım? He bebeklerim. Gelin bir tane açalım arkadaşlar. Bir görün bakayım ne yapacaklar. Dur. Dur. Nasıl bir şeymiş görün bakayım. Oğlum bir müsaade edin bana babam. Bir müsaade edin. Şimdi arkadaşlar bak. Dur bak. Herkes bana müsaade etsin. Dur tamam. Tamam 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 babam dur. Şimdi kim var orada? Dur şu bıçağı buraya koyayım da. Gel şöyle bir yakından göstersene şunu. Bu böyle gördüğünüz gibi et arkadaşlar. Bu şoklu olarak bize geldi kargodan. Erimeye bıraktım ben güneşe. İyice bir erisin diye. Oh ne güzel kokuyor abi ya. Şunun üstüne iki yumurta kıracaksın. Evde böyle bandıra bandıra yiyeceğim. Baksana çocuklara. Gençler acıktınız mı? He? Ben yiyeceğim bunu ben. Tamam mı? Carlos'a bak hele Carlos. <laughs> Ne oldu oğlum, sana bir enerji geldi Carlos. Hey Walter tamam. Çekeyim mi kızdı o? Oğlum kavga yapmayın, dövüş yapmayın bakayım, akıllı durun. Akıllı durun abi, şimdi ben bunu nasıl ayarlayacağım ki? Dur bakayım dur. Hızlı bir şekilde yapsak da bunlar bana rahat vermez ki. Dur bakayım. Dur tamam bir dakika karıştırayım onu dur. Oo abi direkt gömdüler ki dur. E karıştırmama fırsat vermediniz oğlum. Karıştırmama bir fırsat verseydiniz bakayım. Abi buna bayılıyorlar arkadaşlar, et ya. Bir de çocuklar her gün kuru mamadan sıkılıyorlar. Şunu çöpünü sıyırın bakayım.
Bayağıdır da tavuk falan vermiyorum ya. Eti gördük mü böyle deli gibi yiyor. O zaman bu leğeni ben alayım içeri, tamam mı? Yoksa biz burada bunlara mama şey veremeyeceğiz. Dur. Nasıl yapacağım göstereyim size. Durun bakayım. Gençler bir müsaade edin, müsaade. Dur tamam. Dur. Tyson dışarı. Tyson uyanıklık yapma oğlum. Sizi ben sizden kaçmak için geldim buraya zaten. Hadi. Hey! Hey! Dur. Tyson'la Tesla bak. Birbirine giriyordu arkadaşlar. Tesla Tyson'a saldırmıyor. Tyson ilk defa ısırdı bak bir köpeği. Geç Tesla dışarı hadi oğlum. Hadi müsaade edin bakayım. Tyson baba sen de dışarı. Tyson sen de dışarı oğlum. Hadi bakalım, hadi bakalım gençler, bir müsaade edin. Baba şunu hazırlasın Tyson. Dışarı bekle bakalım, bekle. Dur oğlum. Şimdi arkadaşlar gelin hazırlayalım. Bu paketlerin hepsini teker teker açacağım. Şu an kaç kilo kalmış? 2, 3, 4, 4, 6, 10, 12 kilomuz var. Tamam mı? Demek ki ben o zaman dün 13 kilo vermişim. Toplam 30 kiloydu. Dün 13 kilo vermişiz. Şimdi bakın bunların hepsini böyle parçalayacağım. Mamaya koyacağız hepsini. Ondan sonra güzel bir şekilde harmanlayacağız. Çocuklarımıza iyi bir ziyafet yapacağız bugün de. O bana dedi ki normalde hepsini dedi bir günde verirsin dedi. Sonra ben dün vazgeçtim arkadaşlar. Dedim ki hepsini bir günde vermeye gerek yok abi. Her gün her gün bölelim. Doğru mu? Çocuklar dedim her gün her gün ziyafet çeksinler. Mamasına karıştırayım. Çünkü sadece bunu vermeye kalksak 50 tane köpek var. Hepsine yetmez. O yüzden böylesi daha mantıklı oldu. Şöyle bir yakından göster, gel yakından şu ziyafeti, şu eti bir yakından göster. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Çocuklarıma babası güzel bakıyor. Bak şimdi bunun içinde ne varmış onu da göstereceğim şimdi size. Tamam arkadaşlar bekleyin. Şöyle. Bakın içinde ne varmış bunu okuyayım ben size. Dana eti, yağ, dana ciğeri, dana soluk borusu, dana dalak, tavuk, dana dalak, tavuk eti, işkembe, hamsi, inek memesi, zeytinyağı, pirinç, yumurta, elma sirkesi, pancar, brokoli, havuç, kabak, bal kabağı, sarımsak, yeşil elma, ıspanak, tarçın ve kimyon. Bir sürü şey var. Ama yalnız ben size şunu söyleyeyim bak. Dün abi ben bunu verdim. Bugün hayvanların hepsi ishal olmuş arkadaşlar. Normalde benim köpekler mama yerken ishal olmuyorlar. Bunu yedi, hepsi ishal olmuştu dün. Herhalde çok yağlı bir şey. Çünkü yağ fazla olduğu zaman hayvanları ishal eder. Büyük ihtimalle et diye yağ mı basmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum da. Çocukların hepsi ishal olmuş. Dur hey! Şşt, Tosun! Voltur baba sen de oğlum Tosun'a niye saldırıyorsun ki? Dur bakayım. Voltur da buraya iyi alıştı ya arkadaşlar. Çocukların hepsine şekil yapıyor. O şimdiden böyleyse bir yaşına geçsin bakayım, siz o zaman izleyin Voltur'u. Makine olacak burada, makine.
Toplamda 2 çuval mama 30 kilo. Bundan da 10 kilo mu koymuş olduk? Değil mi? 10 kilo koymuş olduk. Toplamda arkadaşlar çocuklara bugün 40 kiloluk güzel bir ziyafet. Bakalım sevecekler mi? Şöyle iyi bir yoğurayım şimdi bunu. Şimdi arkadaşlar mamayı öyle güzel bir şekilde harmanladım. Şimdi bunu kaplara vereceğiz. İlk olarak dışarıda salık olan çocuklara güzelce bir dağıtalım. Şimdi bu et olduğu için mesela mama verdiğim zaman köpekler kavga etmiyorlar. Çünkü mamayı o kadar iştahlı yemiyorlar. Ama böyle sevdikleri bir şey olunca yemek yemek için dalaşabiliyorlar. O yüzden artık vermiyorum. Eskiden tavuk veriyordum. Tavuğu da bıraktım. Bir de kabız ediyor hayvanları. O yüzden arkadaşlar. Kuru mama biraz daha iyi oluyor. Şimdi 4, 5 oldu. Her tabağa yaklaşık 1 kiloyu geçkin koyuyorum bu arada. 3, 5. Şimdi arkadaşlar sıra geldi dağıtma faslına. Walter gel oğlum. Walter sen içeri geç. Geç babam sen içeride ye gel. Walter geç oğlum geç. Tesla sen gel. Şu Walter içeride rahat rahat bir yesin arkadaşlar. Tamam mı? Bunu direkt leğenin oraya koyalım. Kendi çocuklara bir dağıtayım bakayım. Ah. Dur tamam hepinize yetecek dur. Gelin bebekler. Heh. Tyson paşam al oğlum. Hey! Kavga yok. Ha, Faysal da geliyor. Dur tamam hepinize yetecek durun. Gel bakayım kızım sen de al. Al bebeğim. Al karam dur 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 dur. Al yavrum. Gel gel gel. Al kızım. Kim kaldı? Gel Tesla gel. Gel babam gel. Al oğlum sen de. Kim kalmış? Zara. Dur bakalım. Walter kaç oğlum bir. Şunu Zara'ya vereyim babacığım. Dur. Zara al kızım. Tamam. Karama kalmadı mı ki? Dur şu kabı da alayım. Walter direkt leğeni götürüyor maşallah. Apollo. Tosun gelin oğlum ikiniz bir tabaktan yemeyin al. Al babam hepinize gelecek ha. Yarasın benim aslanlarıma. Aferin benim aslanlarıma gel. Gel şu Faysal'da bir deneyelim gel. Faysal yiyecek mi et merak ediyorum. Faysal babama.
Ye oğlum ye. Ye lan ye, midem mi bulandı? Ağzını nasıl yapıyor bak hele. Al Faysal. Oğlum sizden kıyma yapmışlar köpeklere. Eşek kıyması yapmışlar Faysal. Tesla kaç oradan bak, bana da vurduracağım. Bak hayır. Tesla. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Yemeyen var mı gençler? Hemen de bitirmişsiniz maşallah. Şimdi Baron'la Pusat'ı oraya kapatmıştım. Gelin onlara veririm. Sonra ayı var. Çıtır var. Ondan sonra doğumhaneye diğerlerine geçelim arkadaşlar. Şu Baron'la Pusat'a bir vereyim dedik. Onların orada içi gitti çünkü. Oğlum acıktınız mı bakayım? Heh. Dur onlara bunu da verelim. Gel bakayım. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? En güzel keyif Walter'da baksana. Adam leğenin başına geçti. Hepsini yiyor. Ya o şimdi diğerlerine dalaşıyor ya. Dalaşmasın biraz. Genç olduğu için kanı kaynıyor. Özgüvenli şansını deniyor diğerlere. Burada rahat rahat yesin abi. Walter baba rahat rahat yesin. Dur ama bak kaba koyduğumu yeme oğlum he. Şimdi bunu da Baron'la Pusat'a bir vereyim arkadaşlar. Kaç bakayım Walter. Popoyu çek. Walter popoyu çek. Çeki doymadı mı daha? Yalnız dün verdim de daha da iştahlı yemişlerdi. Herhalde şimdi hava sıcak ya biraz. Normalde dün akşam verdim. Baron gel. Baron al paşam. Gel millet bir boyunu endamını görsün Baron. Dur hadi dur. Bekletmeyeyim sizi gel. Dur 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 dur. Al oğlum al oğlum al oğlum. Gel gel burada da var gel. Gel paşam. Hah yarasın benim aslanlarıma. Tesla sen nereye sen? Ulan sen de ne kadar meraklı bir çocuksun. O da peşimde kuyruk gibi geziyor ya. Heh. Yiyin aslanlarım daha var. Şimdi yalnız Faysal niye yemedi? Normalde Faysal kuru mama yiyor da herhalde bir etli ya. Etli diye sevmedi herhalde arkadaşlar. Şunu ayıya yapayım. Tamam mı? Ya dur bunu çıtıra yapayım. İçeride varmış bir tane daha. Dur oğlum bakalım Walter. Bu Tesla beni çok kıskanıyor. Hangi köpeği sevsem ona bulaşıyor. Hangi eşeği sevsem, Faysal'ı sevsem ona saldırıyor. Beni acayip sahiplenmiş, çok kıskanıyor. Ayı baba hazır mısın? Acıkmış mı benim aslanım? Anadolu'nun öz evladı acıkmış mı bakayım? Dur. Dur paşam dur. Al bakalım oğlum. Götürsün bakayım benim aslan parçam. Yarasın oğluma. Aslanım benim. Allah'ına kurban seni. Gelin bakayım çıtır kızımın oraya da gidelim. Ona da daha yeni yemek verdim aslında. 2 saat oluyor da. Yesin bakayım. Bebekler. Ne yapıyorsunuz bakalım siz? Ne? Çıtırımın yavruları da çıktı mı? Çıtır gel. Al kızım. Al ye bakayım gel.
Dede gelin dede. Gelin bakayım, anne yemek yiyor. Aha bunlar da yiyorlar vallahi. Bak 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 bak. Acıktın mı yavrum? Al elimdekileri ye. Elimi de ısırma sakın ha. Duydun mu kerata? Arkası çıktı dışarıya. Yesin benim aslanlarım. Afiyet bal şeker olsun onlara. Olmadı bu yavrulara şey yapayım ya. Direkt iki paket ayırdım ya arkadaşlar. Sen bir gel bakayım. Sen de yesene şu. Ne oldu? Niye bağırdın? Dede dede dededen korkma dededen. Yavrum geç bakayım hadi annenin yanına. Bunlara direkt paketten kıymayı açıp vereyim de yesinler. Yarasın benim bebeklerim. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Afiyet bal şeker olsun. İçeridekiler nerede? Gençler. Gelin hadi gel, parti var gel. Kıyma partisi veriyoruz gelin. Aman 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 dur korkma gel. Korkmayın gel gel gel. Hadi bakayım hadi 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 herkes yesin. Herkes yesin. Yalnız Çıtır'ın en sevdiğim ahlakı. Mesela diğer köpekler gece marla falan yavruları yemeğine bulaştığı zaman saldırıyor ama Çıtır bak hiçbir şey demiyor abi. Çıtır maşallah yavrularına yediriyor benim kızım. Sen niye çok minik kaldın sen? Sen niye çok minik kaldın sen? Ey bebeğim hadi geç bakalım yemek ye hadi. Fazla gezmeyin. Şimdi onları rahat bırakalım da gidelim kalanlarını halledelim arkadaşlar. Gelin bakalım. Şimdi sıra geldi doğumhaneye arkadaşlar. Bebekler hazır mısınız bakayım? Şila, Romeo, Mia. Joker, Reyna bak Keribar da bak çıkmış oraya. Keribar buraya çıktı. Onun yeri burası arkadaşlar. Şimdi gelin ben başlayayım. İlk olarak abi şununla bir şeyler verelim ha. Tamam mı? Şöyle bir. Ama dün daha iştahlı yediler herhalde dün ilk defa yedikleri için. Hatta dün 2 çuval mama yetmedi. Ben dün 2,5 çuval da mama açtım ek olarak. Dün o kadar iştahlı yemişlerdi arkadaşlar. Bu ikisi Romeo ile Mia'nın. Şu da Şila'nın. Geç kızım. Al bakayım. Geç ye geç. Ha, afiyet olsun benim kızıma. Dur oğlum. Gel oğlum. Al bakalım. Normalde arkadaşlar bunları içeride veriyorum da şimdi videodayız diye biraz içeriye döküldü. Mia ile Romeo içeride yiyor şimdi. Birazdan çıkarlar.
Aferin kızım ah. Şimdi Joker, Reyna, Marla, Keri var. Dur. Gel aşkım. Gel al bakalım. Hadi koydum ye. Reyna. Acıkmış mı benim aslan kızım bakalım. Heh. Gel bakayım yavrum sen de geç. Geç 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 geç. Al kızım. Heh, yarasın benim kızıma. Gel. Geç kızım dışarı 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 dışarı. Hadi bakayım. Hoppala. Heh, yesin benim kızım. Gel o. Acıktın mı bakayım bebeğim? Bekle bakalım. Gel kızım sen de. Al. Heh, götür bakayım. Şimdi arkadaşlar doğumhaneye de verdim. İzabel kafesiye de ona da verdim. Doğumhanenin hepsini çekemedim işi hızlı bitirelim diye. Çok uzun sürdü çünkü. Şimdi sıra ejderlerde, son olarak onları vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bebekler acıktınız mı bakalım? Ejder baba Şivas. Ha? Dur ters yanaşma. Oo! Bunlar psikopat ya. Bunlar İtalya'nın Napoli'nin öz evladı arkadaşlar. Öz. Öz aslanları bunlar. Durun bakayım gençler. Durun bakalım. Hayır hayır hayır. Dur. Şimdi dur bakayım. Dur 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 dur. İşte bunlar en sevmediğim şey bunların yemek faslı. Bunlar böyle üstüme öyle atlıyor ki arkadaşlar. Dur Şivas al. Ye bakalım. Heh. Bunları fazla fazla doldurdum. Yesinler. Gel buradan göster kızlarıma. Bunlar da hala kilo almadı arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum. O kadar besliyorum ama hala bir gelişme yok. Gene Ejder sanki biraz daha iyi de. Şivas hala çok zayıf arkadaşlar da. İnşallah toplayacak bakayım. Hadi benim aslanlarıma afiyet olsun. Bu arada şu kayışı da patlatmışlar bakın. Buraya iki kayış takıyordum ya. Bunu hangisi yaptı bilmiyorum ama birisi bu kayışı patlatmış. Şimdi tek kayışla bağlayayım onları. Sofya'ya da verdim az önce. Maraza, Sevda'ya, Marla'nın yavrularına, kurtlara, Mazlum'a vermedim bak dur. Gel bak unutmayalım Mazlum'u da. Ben de diyorum biri eksik de kimi? Kurtlara Hades'e falan verdim. Demek ki Mazlum kalmış sadece. Geri kalan hepsi hazır arkadaşlar. Şu Mazlum babaya da vereyim.
Süslü sen az yedin, gel Süslü. Gel kızım, prenses de evde bu arada, onu çok soruyorsunuz. Prensesi eve koyuyorum arkadaşlar. Evde duruyor. Gündüzleri salıyorum da böyle çarşıya gitmiştim bugün. Gittim geldim, çıkacağım zaman eve koyuyorum. Ne olur olmaz. Geçen çıtır saldırmıştı ya ona. Hiçbir şekilde riske atmamak adına o yüzden. Tesla baba yedin mi sen de? Ulan nasıl şişmişsin oğlum? Bu ne maşallah lan? Bayağı yedin ha. Yarasın benim aslanıma. Joker doydun mu kız? He? <laughs> Şimdi bu kalan kaplar küçük. Tamam mı? O zaman bunun ikisine de koyayım ben mazluma. Tamam mı arkadaşlar? Zaten az bir şey kaldım ama kafa kafaya denk getirdik. Neyse bırakır mısın mazlum mamasını bak. Mazlum kızlar bak öyle şeyi sevmez. Duydun mu oğlum? Duydun mu paşam? Yarasın benim oğlum. Leğendekini ye. Aslında bir tavuklara vermedik. Kız tavuklara da verelim mi be? He? Bak şimdi bak nasıl yiyorlar bak. Gel bak gel. Gel tavukları şuradan göster bak gel. Tavuklar da bir yesin bakayım. Bak şimdi yukarıdan çek telin üstünden. Heh. Bak yamyamyalara bak şimdi bak. Bak bak. Yarasın benim aslanlarıma ha. Yiyin bakalım, Anadolu'nun öz evladı bunlar. Et yer mi? Bunlar et manyağı zaten. Bunlar et manyağı. Arkadaşları ölüyor, onu bile yiyor arsızlar. Yam yam bunlar, yam yam. Tavuklara ziyafet yapmadık demeyelim. Onlar da yesin. Daha da eksiğimiz kalmadı arkadaşlar. Gençler! Doydunuz mu bakayım? Ulan kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Şaşkınım vallahi. Kazlar da yiyor mu? Dur ben kazları bir izleyeyim hele. Bakayım yiyecek mi? Kazlar da tavuklardan korkuyor ki bizim kazlar. Bak. Tamam birazdan gene veririm aslanlarım. Tamam merak etmeyin. Heh, kazlar istiyor bak, bağırıyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün de çocukların hepsine güzel bir ziyafet yaptık. Tekrardan Canan Hanım'a teşekkür ediyorum. Rabbim birine bin katsın inşallah. Çocuklara bugünlük sponsor oldu. Evlatlara güzel bir ziyafet çektirdi. Sizler de çocuklara ziyafet videosu yaptırmak isterseniz Instagram adresim Tayfun Demirci TV. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.